Kandıra'ya büyük zarar vereceği iddia edilen ve vatandaşların karşı çıktığı Sungurlu Barajı ile ilgili yeni gelişme var. Kuraklık kriziyle karşı karşıya olan İstanbul'un su sorununu çözmek için Kandıra ilçesinde yapılması planlanan Sungurlu Barajı'nda Başkan Ekrem İmamoğlu'na yetki verildi. Projenin gerçekleştirilmesi halinde ilçede birinci derece tarım alanı olan birçok köy sular altında kalacak. Sözcü gazetesinin haberine göre İSKİ, Melen Barajı'nın planlanan tarihte tamamlanamama olasılığı nedeniyle son yıllarda yaşanan kuraklıktan İstanbul'un etkilenmemesi ve kısa vadede içme, kullanma suyu sorunu yaşamaması adına Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapımı planlanan Sungurlu Barajı'nın yatırım programında öncelikli sıraya alınması için talepte bulundu.
Türkiye'nin şu andaki gündemine.
Talep doğrultusunda da protokol imzalanması ve kabul edilen geri ödeme hususlarının kabul edilmesi için hazırlanan teklif, İstanbul Meclisi'nin Eylül ayı gündemine geldi. Başkan Ekrem İmamoğlu'na yetki verilmesi oy birliğiyle kabul edildi. Protokole göre su kaynağının etrafındaki kamulaştırma İstanbul Büyükşehir ve İSKİ'nin sorumluluğunda olacak. Barajın maliyetinin geri ödemesi, tesisin işletmeye açılış tarihinden başlamak üzere otuz yıl içinde yapılacak.